Merhaba arkadaşlar, Genel Muhasebe bir dersimizin on ikinci hafta dersine hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz sürekli envanter yöntemi arkadaşlar. Geçen ders aralıklı envanter yöntemini görmüştük. Sürekli envanter yöntemi ile aralıklı arasındaki farkı da anlatmıştık. Ama yoğun olarak aralıklı envanter yöntemini tamamlamıştık orada. Bu hafta da bu dersimizde sürekli envanter yöntemini öğreneceğiz. Şöyle genel bir giriş yapalım arkadaşlar sürekli envanter yöntemine. Ee, hatırlarsanız aralıklı envanter yöntemini hangi işletmeler kullanıyordu arkadaşlar? Dönem içinde sattığı malın maliyetini e, hesaplayamayan, bilemeyen ya da e, hesaplamak istemeyen işletmeler kullanıyor. Sürekli envanter yöntemini de tam tersi dönem içinde sattığı malların maliyetini bilen işletmeler, bu maliyeti bildiği için ticari mal stoklarını da dönem içinde takip edebilen işletmeler kullanıyor. Şimdi arkadaşlar bu e, şekilde dönem içinde sattığı malın maliyetini hangi tür işletmeler daha rahat takip eder? Bakın birim değeri yüksek, az sayıda mal çeşidi olan işletmeler değil mi? Düzenli olarak izleyebilirler. Yani mal çeşidiniz az, fiyatı da yüksek, öyle çok her gün onlarca, yüzlerce mal satışı da söz konusu değil. Az sayıda işlem var ama fiyatı yüksek değerli ürünler satıyorsanız zaten bu malları birebir takip etmeniz mümkündür. İşte bu tür işletmeler dönem içinde e, sattığı malların maliyetini bildiği için arkadaşlar, dolayısıyla ticari mala da maliyet bedeliyle kayıt yapılacağı için oradan satılanları ticari maldan düşmek için maliyet bedelini bilmemiz gerektiği için ticari mal hesabına alacak kaydını da böylece her satıştan sonra yapabilir durumdalar. Dolayısıyla hem satılan malın maliyetini böylece sürekli kaydetmiş oluyorlar, hem de ticari maldan düşerek ticari mal stoklarını da sürekli olarak izlemiş oluyor bu tür işletmeler arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu yöntemde hani aralıklı envanterdeki gibi satılan malın maliyetini hesaplamak için dönem sonunu beklemeye gerek yok. Ayrıca bir sayım yapmaya da gerek kalmıyor. Çünkü zaten e, sattığı malın maliyetini satış sırasında bu tür işletmeler biliyorlar. Bunu da hemen muhasebe kayıtlarına yansıtıyorlar.
Arkadaşlar buna e, en güzel örnek mesela hepimizin e, tahmin edeceği gibi otomobil e, firması diyelim. Mesela bir galerici otomobil satıyor yahut da bir otomobil markasının bayisini düşünürseniz aslında o anda en fazla satacağı otomobil sayısı değil mi? Galeride veyahut da bayide sekiz tane on tane olur. Her birinin de kaç liraya alındığı, kaça mal olduğu zaten bellidir. Dolayısıyla bunun için dönem sonunu bekleyip sayım yapmaya falan gerek yok. Satış yaptığımızda biz hangi otomobili sattığımızı biliriz. Dolayısıyla o otomobilin de fiyatını bildiğimiz için hemen e, maliyet bedeliyle değil mi stoklarımızdan düşeriz. Böylece kalan mallarımızın değerini de kaç tane kaldığını, kaç liralık e, stok olduğunu direkt olarak dönem içinde bilebiliriz. İşte arkadaşlar sürekli envanter yönteminde ne yapıyoruz? Tabii aldığımız zaman hiçbir sorun yok. Ticari mala kaydediyoruz. E, sattığımızda da alacağına maliyet bedeliyle kaydettiğimiz için ticari mal hesabının kalanı sürekli olarak elimizde bulunan stokların maliyet değerini gösteriyor. O yüzden ticari mal sürekli envanter yönteminde arkadaşlar dönem içinde e, kalanıyla gerçek stoklarımızın değerini bize gösteriyor, o bilgiyi veriyor. Hatırlarsanız aralıklı envanterde ticari mal hesabını sadece alışlarla ilgili kayıtları yapabildiğimiz için dönem içinde satılan malın maliyetini e, kaydedemediğimiz için, satılanları ticari maldan maliyet bedeliyle düşemediğimiz için ticari mal hesabının kalanının e, gerçek stoklarımızı dönem içinde göstermiyordu, gösteremiyordu ve dönem sonunda mecburen e, maliyeti bulmak için sayım yapmamız gerekiyordu. İşte sürekli envanterde böyle bir şeye gerek yok. O yüzden bu tür işletmeler, yani sürekli envanteri kullanan işletmeler ne yapıyor? Ee, hem satılan malın maliyetini hem de stoklarını sürekli olarak takip edebiliyorlar. Bu yöntemin adı da aslında oradan geliyor arkadaşlar. Biz sürekli envanter yöntemi adını kullandık. Ee, ama bazı kitaplarda, kaynaklarda arkadaşlar devamlı envanter yöntemi adını görürseniz hani oradan da şaşırmayın, aynı yöntem. Şu envanter kelimesini de arkadaşlar aklınız öyle kalsın. Hani envanteri biz geniş anlamda muhasebe dönem sonunda muhasebe dışı envanter, muhasebe içi envanter diye gördük. Orada geniş anlamda kullandık. İşletmenin sahip olduğu tüm varlıkların, borçların değerinin sayılıp e, değerinin bulunması, ölçülmesiydi. Burada ise arkadaşlar dar anlamda bu envanter kelimesi stok anlamında kullanıyoruz. Yani işletmenin stoklarının takip yöntemi. Sürekli mi takip edeceğiz? Her an stoklarımızı görecek miyiz? Sürekli envanter. Yok. Dönem içinde değil de dönem sonunda sayarak mı stoklarımızı tespit edeceğiz? O da dönem sonu envanter ya da aralıklı envanter diyoruz. O yüzden buradaki envanter e, kelimesi arkadaşlar dar anlamda sadece işletmenin stoklarını temsil ediyor. Aklınızda o şekilde de kalsın diye söylüyorum. Arkadaşlar sürekli envanter yönteminin aralıklı envanterdeki kayıtlardan farklı olduğu iki temel husus var arkadaşlar. Bakın burada da ondan bahsediyorum. Yoksa diğer tüm işlemler aynı. Yani alış değişmez yönteme göre. Alışın gideri, iadesi, çünkü hepsi ticari mala kaydediliyor. Burada farklı olan iki işlem, birincisi satış işlemi. Çünkü satışta burada maliyet biliyoruz, aralıklı envanterde bilmiyoruz. Tabii satışın tersi olan işlem nedir? Satıştan iadedir. O halde satıştan iadede de e, madem satışta iki kayıt yapıyorsak maliyet kaydıyla birlikte satıştan iadede de onun düzeltmesi için yine iki kayıt yapmamız gerekiyor. O yüzden bu iki işlemde farklı kayıt yapıyoruz. Daha doğrusu iki kayıt yapıyoruz. Diğer tüm kayıtlar yani aralıklı envanterde öğrendiğimizden bir farkı yok. Arkadaşlar bu iki kaydı şöyle farkı görelim diye ben özel olarak baştan size e, göstermek istiyorum. İki fark. Onun dışındakilerin aynı olduğunu biraz sonra göreceğiz. Şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. İşletme maliyeti beş bin T L olan malı yüzde on K D V hariç altı bin T L'ye kredili olarak satmıştır. Şimdi bu işletme sürekli envanter yöntemini kullandığı için bakın sattığı malın maliyetini o satış anında biliyor. Yeşille ifade edilen kısım maliyet bilgisi. Şu diğer renkle gösterdiğimiz ise altı bin T L olan kısımsa satışın gelir yönü. Bakın satışın gider yönü beş bin, gelir yönü altı bin. İşte e, bu nedenle biz madem ki bize böyle iki tane farklı bilgi verilmiş, biz de iki farklı kayıt yapacağız. Hem geliri kaydedeceğiz, aynı aralıklı da olduğu gibi. İlaveten e, bir de satış anında maliyet kaydını yapacağız. Çünkü maliyeti biliyoruz. İşte bu aradaki en önemli fark şu: maliyeti aralıklı envanterde bilemediğimiz için dönem sonunda topluca yapıyoruz.
Arkadaşlar o yüzden e, şuraya hatırlarsanız satışlarda iki kayıt yaptığımız durumlarda o işlemin e, A ve B diye iki ayrı kayıt gösteriyorduk. Birincisi A dediğimiz satışın gelir yönü olacak. Yani altı bin lirayı kaydedeceğiz arkadaşlar. Kredili olarak sattığımız için arkadaşlar e, tabii ki alıcılar hesabını borçlandırıyoruz. Tabii burada K D V hariç olduğu için altı bin artı yüzde onda K D V var altı yüz lira. Dolayısıyla alacağımızın toplamı ne olacak? altı bin altı yüz T L olacak. K D V'siz tutarı satışlar hesabına yazıyoruz. K D V'yi de hesaplanan K D V'ye yazıyoruz satışlarda. Alıcılar da böylece altı bin altı yüz. Bu satışımızın gelirini kaydediyor. Zaten daha önceden yaptığımız çok sayıdaki satış kaydı. Ama bu işletmeye has olarak bu işletme bu sattığı, yani altı bin liraya sattığı malın maliyetinin beş bin lira olduğunu bildiği için hemen ticari maldan da bunu düşüyoruz. Stoklarımızı azaltıyoruz. Dolayısıyla bu gidere dönüşüyor. O yüzden B'deki kaydı da gider yönü demiştik. Satışın gider yönü ya da maliyet kaydı diyoruz. Bu standart olarak değil mi? Çok sayıda yaptığımız bir kayıt. Satılan malın maliyeti borçlu, gider hesabını borçlandırıyoruz. Ticari mal sattığımız için azaldı. Ticari mal alacaklı, maliyet bedeli üzerinde. Şimdi e, arkadaşlar burada şunu yani ekranda da sonra ders notlarınızda da olsun diye şu A, e, A'da yaptığımız yani birinci kaydın adı neydi? Hasılat kaydı. Yani satışın gelir yönü gösteriyor. B ise bu da satışın gider yönü. Buna maliyet kaydı diyoruz. Dolayısıyla tekrar ediyorum, sürekli envanterde satışta iki kayıt yapılır. Birincisi hasılat kaydı, ikincisi e, maliyet kaydı arkadaşlar. Şeyi de açalım, e, daha iyi göz, gözükebilir. Peki şimdi arkadaşlar satışı anladık. Bunun tersi de satıştan iadedir. Arkadaşlar sağ tarafa da satıştan iade ile ilgili bir işlem yapalım. Yani bu aldığı, pardon satılan malın bir kısmını müşteri iade etmiş olsun. Bakın ne diyor? Kredili olarak satılan malın yüzde on K D V hariç altı yüz liralık kısmı, yani altı binin yüzde onu kısmı iade etmiş.
Dolayısıyla iade edilen malın maliyeti de tabii beş binin yüzde onu beş yüz T L'dir. O halde satıştan iade, satışı düzelten bir işlem, düzeltmemiz gereken bir işlem. Sattığımız mal geri geliyor arkadaşlar. Fiziki olarak da e, ters. O halde muhasebe kaydı da ters olacak. Ancak e, satışlar hesabını düzeltmek üzere satıştan iadeler hesabını kullanacağız sadece. Satışları değil. E, bunun da sebebi nedir? Ayrı bir hesap kullanmamızın gelir tablosunda bize satıştan iadeler bilgisi lazım. Hatırlayın, brüt satışlardan ne yapıyoruz? Satıştan iadeler ve satış iskontolarını düşüyoruz. O halde satış iadesi ya da iskontosu olduğunda ayrı bir hesaba yazıyoruz ki gelir tablosu hazırlarken kullanalım diye. Yevmiye defterimizi açtık. Dolayısıyla burada iki kayıt varsa bunu düzeltmek üzere tam da karşılıklı görün diye yaptım. Ee, gelir yönünü düzeltmek için bunun tam tersini yapacağız ama satışlar yerine buraya satıştan iadeler hesabını, yani bir gider hesabı gibi borçlandırıyoruz. altı yüz lira. Hesaplanan K D V'yi düzeltmek üzere borçlandırıyorum. yüzde onu altmış lira. Burada unutmayın, hesaplanan K D V'yi, yani satıştaki K D V'yi düzeltelim diye borçlandırıyoruz ama bunun yerine e, indirilecek K D V'yi de kullanabiliriz. O da doğru sonuç verir. Unutmayın arkadaşlar, aklınızda kalsın. İadelerdeki K D V hesapları e, sonuçta ister indirilecek ister hesaplanan kullanalım. Sonuçta K D V mahsup kaydında doğru sonuç verecektir. Tabi burada kredili olarak satılandan olduğu için, burada da alıcılar olduğu için değil mi? Onu da düzeltiyoruz. Alacağımız bu kadar azalıyor. Tabi bu mal geri geldiği için ticari malımızın burada azaltmıştık, alacak kaydetmiştik. Şimdi geri geldiği için ticari malı borçlandırıyoruz. beş yüz T L. Tabi satılan malın maliyeti artık onu da düzeltmem lazım. Ters kayıtla satılan malın maliyetini alacaklandırıyoruz. Böylece yani karşılıklı görün diye arkadaşlar yaptık. Ama şunu unutmayın. Sürekli envanterde iki kaydın, pardon iki işlemin kaydında e, aralıklı envanterden farklı bir kayıt yapıyoruz. Aralıklı envanterde bilmediğimiz için kaydedemediğimiz maliyet kaydını sürekli envanterde her kayıttan sonra yapıyoruz. Tabii onun düzeltmesi olan satıştan iade varsa orada da onu düzeltmek üzere ikinci bir kayıt yaparak